Sayın müdürlerim, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer misafirler. Hepinize günaydın. Bugün burada İlköğretim Haftası'nı kutlamak için toplandık. Okullarımızın açılmasıyla birlikte yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın heyecanını yaşıyoruz. Bu özel günün anlam ve önemini daha derinden hissetmek adına okul müdürümüz Nergis İpşiroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın kurucularım, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli anne ve babalar, sevgili konuklarımız. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası kutlama törenimize hepiniz hoş geldiniz. Ve hoş geldiniz çocuklar. Şampiyonların okuluna hoş geldiniz. Hepinize günaydın çocuklarım. Sevgili misafirler, İlköğretim Haftası Cumhuriyet'in ilk ilanından bugüne her yıl okulların açıldığı hafta ve ilk on günü kapsayan dönemde kutlanmaktadır. Bu bir okur yazarlık seferberliğinin bugüne uzantısıdır. Okul dönemi, okul hayatı insan yaşamının en önemli dönüm noktalarından biridir. Evet, insan eğitimle doğmaz ama eğitimle büyür. Sevgili çocuklar, elinizde çok ama çok büyük bir silahınız var, çok büyük bir güç var. Eğitim gibi bir gücünüz var. Bu sıraları, bu okul hayatını okuyarak, öğrenerek, öğrenmeyi öğrenerek geçirmenizi istiyorum. Okula başladığınız bu ilk gün itibariyle sizden birbirinizi sevmenizi, saygı duymanızı, küçüklerinizi korumanızı, büyüklerinize saygı göstermenizi istiyorum. Birbirinize çarptığınızda affedersiniz deyin, özür dileyin. Bu sizi yüceltir. Öğretmenlerinizi dikkatle dinleyin. Gerisi çok kolay olacak. Kıymetli anne ve babalar, biz laboratuvarlarımızda, atölyelerimizde, fen bilimleri ve sosyal bilimlerin ışığında, Türkçemizle, yabancı dil gelişimlerimizle öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmeye hazırız. Biz yıla çok iyi hazırlandık ve bugün, bu güzel günde bizi kırmayarak buraya kadar geldiğiniz için her birinize çok teşekkür ederim. Bugün onları bol bol alkışlayalım çünkü bu yılın ilk günü. Sizden bir ricam var, mutlaka yapıyorsunuz ama onları her sabah saçlarını okşayarak, yanaklarından öperek yolcu edin. Onları zorlu bir yolculuk bekliyor. İşlerini zorlaştırmak yerine kolaylaştıralım. Sevgi her şeydir diyor, teşekkürlerimi sunuyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Bu hafta biz öğrenciler için çok önemli. Çünkü okulumuzda yeni bilgiler öğrenip, yeni arkadaşlıklar kurmanın heyecanını taşıyoruz. Öğretmenlerimizin rehberliğinde hem akademik olarak hem de sosyal açıdan kendimizi geliştireceğiz. Okul sadece ders çalışmak değil, aynı zamanda hayata hazırlanmaktır. Burada sadece matematik, Türkçe, fen bilimleri gibi dersler öğrenmiyoruz. Aynı zamanda arkadaşlık, paylaşım, yardımlaşma ve sorumluluk gibi değerleri de öğreniyoruz. Bu yıl hepimiz için yeni bir başlangıç. Yeni hedefler koyup bu hedeflere ulaşmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Öğretmenlerimizin öğrettiklerini dikkatle dinleyip çalışkan bir öğrenci olmaya gayret edeceğiz. Bize bu konuşma fırsatını verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepimize başarılı, mutlu ve sağlıklı bir eğitim yılı diliyorum. Teşekkür ederiz. Bugün aramızda birinci sınıf olmanın heyecanını yaşayan arkadaşlarımız var. Onlar okulumuzun yeni üyeleri. İlk kez okulda olmanın mutluluğunu yaşayan bu arkadaşlarımız bizlere çok güzel bir merhaba şarkısı söyleyecekler. Şimdi alkışlarınızla onları sahneye davet ediyorum. Sevgili birinci sınıf öğrencilerimiz, sahne sizin.
Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba.
Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Sağ el sol el havaya, bacaklara vuralım. Sağ el sol el havaya, bacaklara vuralım. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba.
Okulumuzun ikinci sınıf öğrencileri bizler için İngilizce ve Almanca şarkılar hazırladılar. Onların bu özel performansını dinlemek için sabırsızlanıyoruz. Şimdi alkışlarınızla ikinci sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sahne sizin.
If you're happy back at school, clap your hands. If you're happy back at school, clap your hands. If you're happy back at school, raise the roof, your school is cool. If you're happy back at school, clap your hands. If you're ready to learn, two thumbs up. If you're ready to learn, two thumbs up. If you're ready to learn, move your body round and turn. If you're ready to learn, two thumbs up. If you're so excited, wiggle, wiggle. If you're so excited, wiggle, wiggle. If you're so excited, jump up and feel delighted. If you're so excited, wiggle, wiggle. If you're happy making friends, wave hello. If you're happy making friends, wave hello. If you're happy making friends, show love that never ends. If you're happy making friends, wave hello. Clap your hands, two thumbs up. Wiggle, wiggle, wave hello. Clap your hands, two thumbs up. Wiggle, wiggle, wave hello. If you're happy back at school, clap your hands. If you're happy back at school, clap your hands. If you're happy back at school, raise the roof, your school is cool. If you're happy back at school, clap your hands.
Auf die Plätze. Streckt die Hände. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Schultern hoch. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Schultern hoch. Den Kopf nach oben. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Schultern hoch. Den Kopf nach oben. Den Po nach hinten. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Schultern hoch. Den Kopf nach oben. Den Po nach hinten. Füße nach innen. Auf die Plätze. Streckt die Hände. Fäuste machen. Daumen hoch. Schultern hoch. Den Kopf nach oben. Den Po nach hinten. Füße nach innen. Zunge raus.
Dans var. Üçüncü sınıf öğrencilerimiz beden perküsyon gösterileriyle bize ritimlerin büyüleyici dünyasını gösterecekler. Onların enerjisi ve yeteneğiyle dolu bu gösteriyi kaçırmak istemeyeceksiniz. Hep birlikte alkışlarınızla üçüncü sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Sahne sizin sevgili arkadaşlar. Dördüncü sınıf arkadaşlarımızla birlikte modern dans göstericisi sunacak. Hep birlikte güçlü alkışlarınızla dördüncü sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sahne bizim.
Danza con duro, quien puede tomar la fuerza del mar que se mete por tu pena, lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieto, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar te controla tus cadenas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Una mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar com duro, vamos dançar com duro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar com duro. Oi, oi, oi. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar com duro, vamos dançar com duro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar com duro. Oi, oi, oi. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro.
Me arrebata, yo no sé lo que me pasa cuando ella se alborota, bota, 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 boom, boom, se alborota como se vuelve loca.
Bounce it round, girl, move it around, girl, move it around, girl. Bounce it low, girl, then bring it up, then turn it around, girl. Bounce it round, girl, move it around, girl, move it around, girl. Bounce it low, girl, then bring it up, then turn it around, girl.
Ella mueve la cintura, sube la temperatura, cuando mueve la cadera, se enciende la pista entera. Ella baila de lado a lado, me tiene loco, desesperado. Báilame más sexy, mami, tiene loco, desesperado.
Bounce it round, girl, move it around, girl, move it around, girl. Bounce it low, girl, then bring it up, then turn it around, girl. Bounce it round, girl, move it around, girl, move it around, girl. Bounce it round, girl, then bring it up, then turn it around, girl.
Báilame como lo hiciste anoche, ey, ey. Báilame como lo hiciste anoche, ey,
Girl, I can't cool off. Take a drop and pull off. Body well shampoo off. Come shine the bamboo off. Me not afraid, girl, sit down on it. Straight drive and pull up on it. Girl, wine and pull up on it. Up on her waist, girl, sit down on it.
Esto está dangerous, esto está peligroso, tu cuerpo dangerous, demasiado contagioso. El ambiente se pone ardiente y la pista se pone roja. Se prende, se pone caliente cuando el perro le ladra. Hago lo que me da la gana porque la noche se lució. La disco repleta de gata y tú fuiste la que me ganó. Tu mirada lo dice todo, sabrosura, sexo y alcohol. Ella le mete va con todo, me baila gritando puro el coro. Báilame como lo hiciste anoche, ey, ey. Báilame como lo hiciste anoche, ey. Porque ella me arrebata, bota, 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 boom, boom, me arrebata. Yo no sé lo que me pasa cuando ella se alborota, bota, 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 boom, boom, se alborota como que se vuelve loca.
Empezó el desorden.
Şimdi sahneyi birbirinden enerjik ve yetenekli öğrencilerimizin hazırladığı jimnastik gösterilerine bırakıyoruz.
Everybody in the world likes chocolate. Mm, we love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy, makes you fat. We don't care about that. Now come on.
Un, dos, un, dos, tres. Mama, she said, roll it, roll it. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the bucket, ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. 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 Choco, choco, chocolate. Choco, choco. Here we go. Un, dos, tres. Mama, she said, roll it, roll it. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the bucket, ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate.
Wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now. Wave to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright.
Un, dos, un, dos, tres.
A choco choco, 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 a choco choco.
Everybody say chocolate.
Şimdi sırada okulumuzun en minik ama en coşkulu üyeleri var. Onlar Atatürk sevgisiyle dolu yürekleriyle bizlere Atatürk Çocukları şarkısını seslendirecekler. Minik elleriyle büyük yüreklerini ortaya koyacaklar. Bu anı kaçırmak istemezsiniz. Hep birlikte güçlü alkışlarınızla ana sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Sahne sizin.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Ata çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Ata çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç Unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.